Ben Mustafa Kemal'im. Kıyılarım dalgalarımca geniş. Ben Mustafa Kemal'im. Halkın özbenliğinden gelmiş.
Ben Mustafa Kemal'im. Vatanın bağrına düşman dayasın hançerini. Ben Mustafa Kemal'im. Bulunur kurtaracak bahtı kara maderini.
Ben Mustafa Kemal'im. Halkın benliğine sığınmış kişi, Anadolu'ya ilk adım atışım ve ulusumun yeniden dirilişi.
Ben Mustafa Kemal'im. Yaşamak tutsaklıksa eğer, ulusça kararımız kesindir. Özgürlük ölmeye değer.
İşte Samsun bu, yeniden varoluşum. Ak şafaklara güneş gibi doğuşum. Ben Mustafa Kemal'im. Özgürlüğe dek bitmeyecek bu koşum.
Birikirken yükseklerden kopup gelen coşkun sular, koca engeller aşan nehirler olurlar. Yaslayarak sırtımı halkımı Erzurum'da, çiziyorum ulusal ant ulusun kucağında.
Ben Mustafa Kemal'im. Utkularımız başlayacak birer birer. Artık durmak yok, dinlenmek yok, başlangıçlar sonuca gider.
Ben Mustafa Kemal'im. İnönüler, Sakaryalar ve Dumlupınar. Bunlar kazandığımız ak şafaklar. Daha ne güneşler doğar.
Ben Mustafa Kemal'im. İnancım, halka güvencem gençlerdedir. Tüm bilincimle söylerim, genç demek gerçek fikirli demektir.
Ben Mustafa Kemal'im, laiklik getirdim ülkeme. Kubilay bir anıttır, karşı çıkanlar bu ilkeme.
Ben Mustafa Kemal'im. Yolum iyiye, güzele ve doğruya gider. Özgürlük karakterimdir benim. İnanıp yapmaktır en yüce değer.
Ben Mustafa Kemal'im. Cumhuriyettir benim en büyük eserim. Ey Türk gençliği, bilmelisin ki onu yalnızca sana emanet ederim.
Ben Mustafa Kemal'im. Yolum çağdaş uygarlık yoludur. Türkiye Büyük Millet Meclisi benim en büyük duruşumdur.
Ben Mustafa Kemal'im. Çağdaş uygarlıktır yolum. Buna engel çıkanlara karşı koyacaktır eğitim ordum.
Ben Mustafa Kemal'im. İlimde, fende ve sanatta ileri gitsin diye yurdum, Türkçe alfabeyi okudum.
Ben Mustafa Kemal'im. Sanayi olmazsa olmazıdır yüzyılın. Bunun için dört bir yanını demir ağlarla ördüm yurdun.
Ben Mustafa Kemal'im. En değerli varlığımdır toprağım. Onu verimli işleyen her köylüme sen milletin efendisisin derim.
Ben Mustafa Kemal'im. Havada, karada ve denizde olsun diye hedefimiz hep yükseklerde, istikbal göklerdedir derim.
Ben Mustafa Kemal'im. 80 yıldır izindeyiz dersiniz. Söyleyin, nasıl inanayım size? 100 yıl benden geride kaldınız.
Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl Atatürk'üm karşımda yatmış uyumuş karlar üstünde.
Başında.
Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl elinde beyaz tebeşir geçmiş durmuş tahta başında Atatürk'ün dersleri.
Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl çenesine uzanmış eli Atatürk'üm çıkar koca tepeye. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl, nasıl söylerim?